Her şey insanoğlunun neden yaşlandığını araştırmayla başladı. 7 kişiden oluşan Japon bir grup insanın neden yaşlandığını araştırmaya başladılar. Ve bu çalışmanın da 25 yıl devam ettiği söyleniyor. Bu araştırmanın sonucunda keşfettikleri ise insanın beyninde salgılanan bir hormon. Bu madde çok az miktarda insan ve hayvan beyninde salgılanmakta. Ve kükürtle dolu olarak salgılanan bu madde demir ve fosforla karışabilme özelliğine sahip. İnsan bedeni için büyük bir önem taşıyan bu madde nispi kolesterol düşmesine neden olmakta ve aynı şekilde kalbi güçlendirmek ve nefes kontrolü için oldukça faydalıdır. İnsanda 15 yaşından sonra salgılanmaya başlayan bu madde 35 yaşına kadar artmakta ve 60'lı yaşlarda ise azalmaktadır. Yani bu madde azalınca insanın belinin bükülmesine, unutkanlığının baş göstermesine ve gözlerinin zayıflamasına vesaire bunun gibi durumlara yani yaşlanmaya sebep olmaktadır. Bu nedenle bu madde insan beyninde kolay elde edilebilecek bir madde değildir. Ayrıca bu madde hayvanlarda daha az bulunmaktadır. İşte Japonlar düşünmeye başlamışlar. Nasıl yapabiliriz ki insan erkenden yaşlılık evresine girmesin? Bütün bitkiler üzerinde araştırma yaptıktan sonra şunu keşfettiler. Bu hormon incir ve zeytinde bulunmakta. Araştırmalar sonucunda incir veya zeytinin yalnız başına insan sağlığı için yeterli olmadığı, doğru olanın ikisinin karıştırılması olduğu ortaya çıktı. Bu Japon bilim adamlarına göre en faydalı yöntem bir incirle 7 zeytinin tüketilmesiydi. Daha sonra Elezher Üniversitesi'nde şifalı bitkiler ve ilaç profesörü ve eski dekanı Doktor Taha İbrahim, Kur'an-ı Kerim'de zeytin kelimesinin 6 defa sarih, bir defa da zımmi olarak geçtiği yani toplamda 7 defa, İncir kelimesinin ise bir defa zikredildiğini anlayınca Kur'an-ı Kerim'den topladığı bütün bilgileri Japon araştırmacı bu gruba gönderdi. Netice olarak bu bilim adamları bu bilgilerden emin olduktan sonra İslam diniyle müşerref oldular. Yaşlanmayı geciktirmek için araştırma yapan bu 7 Japon bilim insanı ise nasıl Müslüman olduklarını şöyle anlattı. Yaptığımız araştırmalar sonucu doğal yollarla yaşlanmayı geciktirmek için zeytin ve incirin kullanılabileceğini keşfettik. Test ettiğimiz birçok formüllerde gördük ki 7 zeytin 1 incir orantısını kullanarak meydana getirdiğimiz jeller yaşlanmayı geciktiriyordu. Kur'an'da da zeytin ve incirin faydalı olduğu yazıyordu. Ve üstelik incir kelimesi bir kere, zeytin kelimesi ise 7 kere geçiyordu. Bunun tesadüf olması mümkün olmadığı için İslamiyet'i seçtik ve yüce bir varlığı içimizde hissettik. İşte ona biz Allah diyoruz.
Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kendisinde hiçbir şüphe bulunmayan şu yüce kitap, muttakiler için yani hidayete ermek isteyenler için bir yol göstericidir. Başka bir ayet-i kerimede ise biz Kur'an'dan iman edenler için şifa ve rahmet olacak şeyler indiriyoruz. Zalimlerin de ancak zararını artırır. İşte bu 7 Japon bilim adamı hidayete ermek istedikleri için Allahu Teala da onların kalplerini hidayete açmış ve İslam'la şereflendirmiştir. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamı için beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun.